Evet, yukarıdan da birkaç arkadaşımıza söz verelim şöyle hızlıca. Bu sefer tersten başlayalım. Gizem'le konuştuk. Özkan, arkadaşlarınla ilgili istediğin yarışmacıya motivasyon sözleri söyleyebilirsin. Var mı?
Şef, aslında ben bütün arkadaşlarıma söylemek istiyorum. Hani isim verip kimseyi demolize etmek istemiyorum. Son gün herkes yani enerjisinin yüksek olması gerekiyor. Şef Gusto'nun çok meşhur bir sözü var. Kendine inanan herkes yemek yapabilir. Dün bunu Açelya'da çok iyi gördük. Ondan önceki günler şey diyordu. Hani ben bu kadar şef var olmaz ama gecenin en iyi ikinci tabağını yaptı. Kendine inandı çünkü. Diğer arkadaşlar da kendine inansın. Elinden gelenin en iyisini yapsın ve biri yukarı çıksın. VIP koltuk bekliyor. Hepsini çok seviyorum. Başarılar dilerim.
Oğlum, senin de dik sözü bir tane çizgi filmden değil mi?
Evet, Ratatouille. <laughs>
Var mı başka yukarıdan motivasyon konuşması yapmak isteyen?
Bende yok.